Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Kıymetli takipçilerimiz, Anavatan Türkiye resmen kazandı. Irak Merkezi Hükümeti Irak Kürt Bölgesel Yönetimleri arasında bulunan petrol yönetim hakkı uyuşmazlığı sonucunda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Irak Devleti'nin Türkiye'ye tazminat ödeyeceğini açıkladı. Ülkemizde Irak Devleti arasında Paris Merkezli Uluslararası Ticaret Odası Tahkim Merkezi nezdinde görülmüş dava hakkında Irak Devleti'nin tahkim davasını kazandığı haberinden hemen sonra kamuoyu bilgilendirme ihtiyacı doğmuştur. Bu dava aslında Irak Merkezi Hükümeti ile beraber yine Irak Devleti'nin anasal bir birikimi olan Irak Kürt Bölgesel Yönetimi arasında yıllardır süren petrol yönetim hakkı uyuşmazlığının bir yansımasıdır. Ülkemiz Irak Devleti'nin birliğine, toprak bütünlüğüne her zaman saygı göstermiş, hem Irak Devleti'nin hem de bölgenin politik, ekonomik istikrarı için çaba sarf etmiştir. Türkiye birçok uluslararası enerji projesinin önemli bir paydaşı olarak her zaman sorumlu olduğu bilincinde hareket etmiştir. Ülkemiz bölgede yaşanmış bütün karışıklığa rağmen bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri Irak, Türkiye petrol boru hattı sistemini çalışır durumda tutmak amacıyla milyarlarca dolar harcama yapmış, küresel petrol piyasasında istikrarın korunması amacıyla gereken katkıyı sağlamıştır. Söz konusu bu anlaşmazlığın destanı çözümü için hem taraflarla beraber hem de ilgili ülkeyle beraber yoğun bir diplomasi yürütmüştür. Davanın gelinen bu aşamasında hakem heyeti Irak Devleti'nin beş talebinden dördünü reddetmiştir. Ülkemizin taleplerinin büyük çoğunluğu kabul edilmiş, Irak ihlalleri sebebiyle Türkiye'ye tazminat ödemesini hükmetmiştir. Anavatan Türkiye her zamanki gibi uluslararası kanunların gereğini yerine getirmeye, anlaşmazlığın asıl tarafları arasında kalıcı çözüme ulaştırması amacıyla her türlü katkıyı sağlamaya hazırdır. Kamuoyunun bilgisine saygılarımızla beraber arz ederiz ifadeleri kullanıldı. Ülkemiz için hayırlı olsun.